Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere Ankara İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nden seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de Özsimge Otomotiv'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Ferhat Bey bulunmakta. Bakalım bizlere yapmış oldukları çalışmalarla ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Ferhat Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Ferhat Yılmaz kimdir?
Efendim, e, Ferhat Yılmaz yaklaşık on iki senedir Özsimge Otomotiv'de müdürlük yapan bir şahıstır.
Peki efendim, hemen e, sormak istiyorum. Özsimge Otomotiv'de yapmış olduğunuz hizmetler, çalışmalar nelerdir? İzleyicilerimize aktarır mısınız?
Efendim, şirketimiz yaklaşık on iki yıldır Ankara'da hizmet vermektedir ve e, özel servis olarak Peugeot Citroen başta olmak üzere diğer bütün araçları da kapsayacak bir yetkili servis hizmetiyle, e, kalitesiyle, prensibiyle özel servis olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Peki efendim, genelde müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta?
Müşteri portföyümüzü e, genellikle internet ortamından gelen müşterilerimiz, servis garantisi kapsamına çıkan araçlarında özel servis arayan müşterilerimiz ve ayrıca e, diğer müşteri portföyümüzde olan ve aile çevrelerinden yakından olan e, müşterilerimiz oluşturmaktadır.
Peki efendim, isterseniz biraz da şimdi fiyat politikanıza değinelim.
Hı hı.
Sizi tercih eden müşterilerinize, tüketiciye burada sağlamış olduğunuz kolaylıklar, fırsatlar nelerdir?
Şimdi hem yedek parça olarak orijinal yedek parçada, ithal yedek parçada, e, fiyat konusunda iskontolarımızla, işçilik konusunda servisle kıyaslanamayacak derecede fiyatlarımızla en çok tercih edilen bir firma konumundayız.
Peki şimdi hemen devam etmek istiyorum ben Ferhat Bey. Özsimge Otomotiv olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler sizi ilerleyen günlerde nerelerde göreceğiz?
Şimdi bizim öncelikle prensibimiz e, yetkili servisten bıkan müşterilere, özellikle bayan müşterilere, sanayiden korkan müşterilere biz buranın aynı ortam olmadığı, daha rahat bir ortam olduğu, adresten arabalarını teslim edip rahat bir şekilde tekrar adreslerini alabilecekleri, güvenli bir şekilde gelip aile ortamıymış gibi kendi araçlarını tamir ettirebilecekleri bir ortam yaratmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani bir telefonla e, kapılarına kadar gidip bütün hizmetleri verip tekrar adreslerine teslim etmek gibi bir servis hizmetimiz var.
Hı hı.
E, yaklaşık bin metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz. Gelecekte biz bunu beş bin metrekarelik bir alan olarak düşünüyoruz ve sektörde de adımızı bir marka olarak olmasını temenni ediyoruz ve E, müşterilerimizin memnuniyeti de bizim için çok önemli bu konuda.
Tabii müşteri memnun etmek, buradan müşterinin memnun ayrılması sizin de başarı grafiğinizi ve başarı çıtanızı bir basamak daha yukarıya çıkarmış olacaktır diye düşünüyoruz biz de.
Evet.
Ve hemen sektörel sıkıntılarınıza, yaşadığınız zorluklara değinmek istiyorum ben Ferhat Bey. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşadığınız belli başlı bir takım sıkıntılar, zorluklar muhakkak vardır.
Evet, doğrudur.
Nelerdir bunlar?
Şimdi bizim en büyük sıkıntımız, biz büyümek amaçlı planlarımız var ama biz büyürken kadromuzda eksiklerimizi tamamlayacak yetişmiş kalifiye eleman bulmakta çok zorlanıyoruz.
Evet.
Bu dönem zarfında kadromuzu geliştirmek için, yetiştirmek için eleman aradığımız halde yetiştirmek için bile eleman bulamama sıkıntısını yaşıyoruz. En büyük sıkıntılarımız bunlar. Tabii piyasadaki ekonomik e, durgunluk, paranın piyasadan çekilmesi ve nakit akışının az olması da e, ister istemez bizi de etkiliyor. Müşterilerimizin de servise geç, e, periyodik bakımlarını belli periyotlarda gelen müşterilerin ertelemesine neden oluyor. Parasız olmaları ertelemesine neden oluyor. Ama en büyük sıkıntılarımız bizim e, personel sıkıntısı.
Yani kalifiye eleman bulma zorluğu ve sıkıntısı yaşıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Peki efendim, şimdi özel bir soru olacak ama ben yine de size bu sorumu yöneltmek istiyorum. Burada sizinle aynı işi icra eden farklı kuruluşlar ve firmalar muhakkak vardır.
Evet.
Ama Simge Otomotiv olarak sizi bunlardan ayrıcalıklı kılan, farklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu size sormak istiyorum.
En büyük özelliğimiz bütün araçları kapsayan bir test cihazımızın olması ve bu arızaları tespit edecek ustalarımızın da bunlara yönelik bilgi ve potansiyele sahip olmaları. Mekanik, elektronik her türlü teçhizat ve donanıma sahibiz ve iddia ediyorum birçok servisin yapamayacağı elektronik işlerde ustalarımız bu işlerin üstesinden gelebilecek potansiyele sahipler.
Peki Ferhat Bey, son olarak neler eklemek istersiniz, söylemek istersiniz demeden evvel ben size bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Burada herkes, hepimiz araç kullanıyoruz ama bu araçları kullanırken dikkat etmemiz gereken en önemli hususlar nelerdir?
En önemli hususlar lastiklerin seçimi büyük bir husustur. Çünkü can taşıyoruz. Mevsiminde lastik kullanmak en önemli husustur. Yani yazlı, kışlık, kışlı, yazlı kullandığımız zamanki sonuçları hepimiz biliyoruz. Önemli olan mevsiminde lastikleri kullanmaktır. Araçların periyodik bakımlarının zamanında yaptırılmasıdır. Özellikle kış dönemine yaklaşıyoruz. Araçlarımızın antifrizinin kontrol edilmesi gerekir ki motorunda donma olmasın. Bir de araçların periyodik olarak kilometrelerinde yağ bakımları yapıldığı sürece güvenli bir sürüş hepimizi bekliyor.
Peki efendim, buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Müşterilerimizin memnuniyeti bizim için her şeyden önemlidir. Onlar bizim için değerlidir ve hep öyle kalacaklar.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun.
Ben, ben size teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir programa davet ettiğiniz için size de iyi çalışmalar diliyorum.
Çok mersi efendim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ankara İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nden Özsimge Otomotiv'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.